Herkese merhabalar. Bugün Akbük'te denize yaklaşık 1,5-2 kilometre mesafede müstakil havuzlu bir villa tanıtacağız sizlere. Toplam 8 adet villamız var. Biri satıldı, diğerleri satışta. Toplam 2600 metrekare arsa içerisinde havuzlu müstakil villalar yapıldı. Ortalama 300-350 metrekare arsaları bulunuyor. Hepsinin de kendi havuzları ayrı, bahçe duvarları ayrı, bahçe kullanımları tamamen evin sahibinin kullanımına bırakılmış. Oldukça geniş bir bahçesi var. Güzel havuz alanlarımız var. Araç otoparkımız var. Evimizin içerisi de gayet güzel dizayn edilmiş. 3+1 ayrı mutfak villalarımız. Fiyatımız 13 milyon TL'den başlıyor. Şu an sizlere tanıtacağımız villamız 13 milyon TL. Ön cephedeki villalarımız 14,5 milyon TL. Birkaç tane değişik fiyatımız var. Bunlarla ilgili de arayıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Sizlere tanıtacağımız villa köşe konumda bulunuyor. Yan tarafı yeşil alan, ön tarafından da bir yol geçiyor. Bütün işçilikler özenle yapılmış, kaliteli işçilikler ve malzemelerle yapılmış şahane villalar, sıfır villalar yeni yapıldı. Alıcısını bekliyor diyelim. Havuzumuz oldukça büyük bir havuz. Yaklaşık 30-35 metre civarında bir havuz. Yani açıkça bazı sitelerde bunun iki katı yapılıyor. Hani sitelerin yaklaşık 30-40 daireli sitelerin havuzları bunun iki katı. Burası 35-40 metre civarında sadece bir villaya yapılmış güzel havuz alanları. Havuz alanının dışında bahçe alanları da oldukça kullanışlı, oldukça güzel. İşçiliklerimiz de dediğim gibi özenle yapılmış. Evimizin havuz alanını gördük. Burası arka alanımız. Mutfaktan çıkış ve salondan çıkışımız bulunuyor. Bu verandada vaktinizin tamamını geçirebilirsiniz. Yaz aylarında tabii ki buraya istenirse bir veranda da yapılabilir. Güneşe göre havuz tarafında oturulur ya da burada oturulur. Güzel kullanım alanlarımız var. Şimdi otopark alanımızdayız. Yaklaşık 3-4 aracımızın sığacağı bir otopark alanımız var. Otopark alanında taşlarla dizayn edilmiş oldukça kullanışlı bir alan. Misafiriniz geldi ya da ne bileyim bir aracınız var, hiç kullanmıyorsunuz. Burada muhafaza edebilirsiniz. Bu da güzel bir avantaj. Ya da bir aracınız vardır. Bunu bir araç için kullanırsınız. Geri kalanını yine bahçe alanı olarak kullanabilirsiniz. Hemen önümüzden bir yol geçiyor. Sürgülü bir araç otopark kapımız var. Ayrıca tek girişlik bir kapımız da mevcut. Villamızın etrafı tamamen taş duvarlarla çevrelenmiş. Bu da güzel bir avantaj. Villamızın dış cephesi tamamen çizgi mineral Çizgi doku dediğimiz mineral sistemle sıvanmış. Gayet güzel de renklerde dizayn edilmiş. Bu dış cephedeki malzememiz çok sert bir malzeme. Yani bölge çok fazla yağış alıyor. Bazen de çok dolu yağış oluyor. Bu deforme olmayacak bir malzeme. Son dönemlerde oldukça kullanışlı. Herkesin tercih ettiği bir malzeme. Binamızın dış cephesi de bu şekilde. Şimdi evimizin giriş alanına geçelim. İç detaylarını aktaralım sizlere. Tek girişli kapımız burada. Buradan evimizin içerisine geçişimizi yapıyoruz. Bu alanda sizlere ufak bir şey anlatayım. Burayı kapatıp L şeklinde kapatıp bir giriş alanı yaratabilirsiniz. Hani buraya bir dolap dizayn edilir. Ayakkabılık, vestiyer alanı olarak kullanılabilecek bir alan. Açıkçası burası onun içinde dizayn edilmiş. Önceden planlanmış. Bunlar iskana alınmış hazır villalar. Yani dilerseniz buraya L şeklinde bir pimapen ya da cam balkonla giriş alanımızı tamamen dizayn edebiliriz. Ayakkabılığımızı, vestiyerimizi buraya koyabiliriz. Bunu da anlattıktan sonra içeriye geçelim. Güzel bir çelik kapımız var. Desenleri gayet hoş, kaliteli bir çelik kapımız var. Çelik kapıdan içeriye girdiğimizde sağ tarafta salon alanımız mevcut. Açık mutfak değil burası. Bölgede tamamen villalar açık mutfak oluyor. O da kullanış açısından çok kullanışlı olmuyor. Burası ayrı mutfak bir villa. O yüzden kullanımımız gayet geniş, gayet dizayn edebileceğimiz çok fazla seçeneğimiz var. Salon yaklaşık 28-30 metre civarında. Tavanlarımızda tamamen led ışıklarımız var. Birkaç tane ufak eksiğimiz var. İşte alçıpanlarımız daha duruyor. Bunların yapımı da yaklaşık 5-10 gün sürer ya da bunun satış aşamasında tamamen teslim edilecek düzeyde son rötuşları, boyaları yapılıp teslim edilir. Bunlar ufak tefek detaylar. Yeni bir yapı olduğu için bunlar normal. Dış tarafa çıkan sürgülü kapılarımız var. Bütün kapı pencerelerimizde kumandalı panjur sistemimiz var. Yani kumandalarla kullanmadığınız zamanlar ya da güneş olduğu günler otomatik panjurlarımızı açıp kapatabiliyoruz. Bunlar da bu şekilde düşünülmüş, yapılmış. İki taraflı sürgülü kapılarımız var. Ön tarafta evin giriş kısmına geçiyoruz. Arkada da arka veranda alanına çıkış yapabileceğimiz sürgülü bir kapımız var. Ayrıca havuzu görebileceğimiz büyük de bir penceremiz var.
Evin üç tarafının da bu şekilde pencereli olması daha da ferah, aydınlık göstermiş. Ayrıca evin içerisindeki renkler de göz yoracak renkler değil. Mesela kapılarımızın rengi falan gayet şık, gayet güzel. Bu da bu şekilde. Şimdi hemen mutfak alanına geçeceğiz. Ayrı mutfak olması güzel bir avantaj. Mutfak dolabımız çok güzel dizayn edilmiş. Bu da gayet güzel. Mutfak dolabının kalitesi de renkleri de gayet hoş. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. O size kalmış bir şey ama benim hoşuma gitti. Bir de duvarın tamamı dolapla kaplanmış. Yani kullanılabilecek alanın tamamı kullanılmış. Karşı tarafta düz bir dolabımız var. Dolap kapaklarımız bu şekilde. En üstünde de cam kapaklarımız var bu şekilde. Bunlar gayet güzel. Lavabomuz, ankastre setimizin yeri. Karşıda da buzdolabımızın yeri var. Mikrodalga fırınımızın yeri ve bir kahve köşemiz var. Bu kahve köşesi de son dönemlerde çokça tercih edilen bir model. Bu da gayet güzel. Ayrıca mutfağımızın sağından ve solundan dışarıya sürgülü kapılarla çıkışlarımız mevcut. Buradan arka alandaki verandaya çıkışımız var. Buradan da evimizin girişine, otopark alanına giriş çıkışımız mevcut. Bunlar da gayet güzel. Burada da ısıtma sistemi için kullanılırsa ısı pompası için altyapı oluşturulmuş. İstenirse sonradan bu da kullanılacak. Bu detayı da verdikten sonra klasik bir duruma gelen merdiven altı lavabomuz bu şekilde. Burası da böyleydi. Şimdi yukarıya çıkalım. Yukarıya çıkarken merdivenlerimiz, basamaklarımız koyu renklerde, korkuluklarımız antresit gri. Merdivenlerimizin ölçüleri, yükseklikleri gayet güzel, gayet kullanışlı. Yani bir malzeme çıkarırken ya da inip çıkarken kesinlikle zorlanmayacağınız bir durum. Merdiven boşluğunda da aydınlatma için 3 adet penceremiz var. Bunlar da görüntü olarak da güzel. Evi aydınlık göstermesi açısından da gayet şık. Şimdi ilk odamızla başlayalım. Buradaki odamız yaklaşık 18-20 metre civarında. Yerlerde laminat parkelerimiz var. Tavanlarımız yine salondaki gibi spot aydınlatmalarla dizayn edilmiş. Buradaki sürgülü kapıdan da havuz alanını görüyoruz. Ayrıca deniz manzaramız da mevcut. Şöyle kısaca bir denizi de gösterelim. Köşe konumda olduğumuz için denizi görme avantajına da sahibiz. Burası da bu şekilde bir odaydı. Ölçüsü dediğim gibi 18-20 metre civarında. Buraya bir gömme dolap yapabileceğiniz bir alan var. Gömme dolabımızı buraya koyduğumuzda karşıya yatağımızı koyup televizyonumuzu da bu şekilde dizayn edilmiş, tesisatı çekilmiş alana yerleştirebiliyoruz. İlk odamız bu şekildeydi. Hemen yanındaki diğer odaya geçelim.
Diğerinden, ilk odadan bir tık küçük ama balkon avantajı var. Burası da 14-15 metre civarında. Yine laminat parkelerimiz, spot aydınlatmalarımız aynı. Güzel büyük bir sürgülü kapıyla bir balkona çıkışımız mevcut. Balkonumuz çok büyük değil ama denizi görüyor, havuzu görüyor. Güzel, keyifle oturabileceğiniz ufak bir balkon burası. İkinci odamız da bu şekildeydi. Şimdi üçüncü odamıza geçeceğiz. Kapı renklerimizi belirtmiştik aşağıda. Güzel gri renklerde. Bir de banyomuz var. Ortak banyo. Şöyle ortak banyoyu da kısaca gösterelim. Oldukça büyük bir banyo. Duşakabinimiz, karşıda dolabımız, klozetimiz bu şekilde. Dolabın üst kısmı gelecek. Ayna kısmı da monte edilecek. Ölçü olarak da 7-8 metre civarında. Bu da bayağı büyük demek. Yani 7-8 metre bir banyo için oldukça büyük. Üçüncü odamız içerisinde ebeveyn banyosunun olduğu bir oda. Şöyle kısaca ebeveyn banyosunun içini bir gösterelim. Ortak banyo gibi çok büyük değil ama bir odaya yetecek büyüklükte güzel bir banyo. Burası odamız, üçüncü odamız 20 metre. Evimizin en büyük odası burası. Zaten ebeveyn banyosunun içerisinde olması da bu odanın daha cazip olmasını kılıyor. 20 metre civarında evimizin üçüncü odası, en büyük odası. Toplamda 3 oda tanıtmış olduk sizlere. Koridorumuz oldukça geniş, oldukça büyük bir koridorumuz vardı. En son şöyle bir balkona geçiş yapalım. Orada videomuzu sonlandıralım. Denize yaklaşık 1,5 ila 2 kilometre arasında dedik. Müstakil havuzlu bir villa. Ortalama 320 metre civarında arsası var. Yani köşe konum olduğu için biraz daha geniş. Diğer arsa paylarına göre biraz daha büyük. İsterseniz ön cepheden de villa alabilirsiniz. Burası arka cephe ama köşe olduğu için deniz manzarasına sahip. Fiyatımız 13 milyon TL. Olursa araç takası değerlendirilecek. Beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse ya da aklınıza takılan sorular varsa bunlarla ilgili iletişime geçebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz. Yeni bir tanıtımda görüşmek üzere.